Reishe.com kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Lenovo Lecoo diye bir markamız var. HT 401 kulaklığımızı anlatacağız. Bu kulaklığı A101'den aldım arkadaşlar. Satış fiyatı 169 lira. Mağaza indirimi vardı. 139 liraya aldım. Normal internetteki fiyatlarına baktığımız zaman gayet uygun bir fiyatı var arkadaşlar. İnternette diğer sitelerdeki fiyatı 250 liradan başlıyor. 350 liraya kadar çıkıyor. Neredeyse yarı fiyatını aldık. Şimdi şöyle kısaca ürünümüzün özelliklerine bakarsak, şu kısmı yaklaştırayım. Bu kısımda arkadaşlar bağlantı türü kablolu diyor. Mikrofon var diyor. Mikrofon hassasiyeti eksi 38 desibel ile 3 desibel arası. Hoparlör hassasiyeti 103 desibel ile 3 desibel arası. Frekans yanıt aralığı 20 Hz ile 20 kHz arası arkadaşlar. Boyutları var. Bir de jack ve USB girişi olduğu belirtiliyor. Şimdi ürünümüzü açalım hemen. Şuradan. Ürünümüzün içeriğinden arkadaşlar şöyle kutusuyla beraber. İlk bakışta tasarımı gayet standart bir tasarım gözüküyor arkadaşlar. Öyle aşırı şık duran bir yapısı yok. Standart bir dizaynı var gibi duruyor. Malzeme kalitesi gayet iyi gözüküyor. Kabloları örgülü şekilde arkadaşlar. Ama naylon hissiyatı veriyor. Öyle kumaş hissiyatı değil de daha çok böyle naylonumsu bir hissiyat veriyor. Kafaya oturacağı yeri yumuşak. Şu kısım çelik. Mikrofonumuz normal standart bir mikrofon, hareketli. Ses kalitesi daha sonra nasıl bakacağız ona. Şu kısımda arkadaşlar sesi yükseltip alçaltmak için bir ayar yerimiz var. Bir de şöyle takalım prizi. Işıklarımızı görelim nasıl yanıyor. İçinden bir de arkadaşlar kullanma talimatı çıkıyor ekstradan. Şöyle RGB ışıklarımız var. Hatta ben şu diğer ışığı bir söndüreyim arkadaşlar. Daha net gözüksün. Şöyle baktığımız zaman bu ışıktan herhangi bir ayarı yok arkadaşlar. Kendisi kafasına göre değişiyor. Biraz daha böyle ön görselde zayıf kalıyor. Daha çok alanda ışık yanıp sönüyor olabilirdi.
Fakat gayet böyle kaliteli bir hissiyatı var. Şu kulak yerleri gayet yumuşak arkadaşlar. Kulağı rahatsız etmeyeceği belli. Tabii bunu kullanıp göreceğiz. Ses kalitesine falan bakacağız. Şu kısım ise kafa kısmı çok rahat gözüküyor. Bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Bu fiyata bence fiyat performans ürünü.
Ses kalitesine gelince arkadaşlar, müzik dinlerken tiz sesler daha öne çıkıyor. Biraz insanı rahatsız ediyor. Oyun oynarken aynı rahatsızlığı hissetmedim. Mikrofon da gayet yeterli. Fakat hoparlörün ses yüksekliği bir tık daha yüksek olabilirdi. Kısaca fiyat performans ürünü diyebilirim.